Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Toncoin madenciliği nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak gereken siteleri açalım. Bir de Coin Market'i, bir de Toncoin sitesini girelim. Toncoin şu anda görüyorsunuz 3.87 dolar. Ve burada görüyorsunuz ki bir yıl içinde müthiş bir yükseliş yapmış. 0.70'lerden 60'lardan 3.87'ye gelmiş. En yüksekse 5.36 dolara çıkmış. Ve şimdi burada borsalar en çok kullanılan FTX, FTX, Gate.io ve OKDOS borsası. Ben Gate.io kullanacağım. En iyisi o. Şimdi burada sitesi ton.org'da mining kısmına geçip burada nerede mining yapacağımızı seçeceğiz. Ubuntu, Windows, Hiveos, bir de pool'lar, hangi pool kullanacağız. Biz Windows üzerinden yapacağız ama havuz olarak yapacağız. Yani havuza bağlanacağız. O yüzden burada iki havuz var. Ton Whales bir de Ton Coin Pool. Ama görüyorsunuz ki Ton Coin Pool'da %10 bir fee var. Ton Whales'ta ise 0 bir fee var. Burada mining kısmında nasıl kullanırız gösteriyor. Yazıyor yani. Install any Ton Wallet. Yani Windows'umuza Ton Wallet'i indirip kurmamız gerek. Ben şu an indiriyorum ve kuracağız. Evet, açıldı. Run'a tıklayalım. Yani çalıştıra. Yüklenmesini bekleyelim. Evet ve açıldı. Şimdi Create My Wallet, yani bana bir wallet oluştur, cüzdan oluştura tıklayalım. Ve evet, cüzdanımız oluştu. Şimdi burada bizim cüzdanımızın şifresi yazıyor. Bunları bir yerde bir yere kopyalayıp ya da fotoğraf çekin. Sizde kalması gerek. Ben bir fotoğraf çekeyim. Tamam, çektim. Şimdi diyor ki 4. 22. ve 23. Şifre kodunu buraya yaz. Yani işte benimkisi 4. ekstra, 22.si galeri, 23.sü film. Evet ve şimdi hesabımıza erişmek için başka bir şifre istiyor. Yani bu giriş şifremiz, diğerleri ise güvenlik şifremiz yani. Evet, açıldı ve aşağıda görüyorsunuz bana bir wallet adresi verdi ve ben bunu kopyaladım.
Görüyorsunuz balance, yani hesabımızda şu an 0 ton coin var. Şimdi diyor ki Telegram botuna bağlamamız gerek telefonumuzu ve miner'ı indirmemiz gerek. Ben ilk önce miner'ı yapalım. Bir Telegram botsuz çalışıyor mu onu izleyelim. Ve diyor ki burada nasıl işte Danila Miner.exe run'a tıklayarak sonra sonunda kendi wallet'imizi ekleyelim. İşte Hiveos'ta, Windows'ta bir de Ubuntu'da şu an bu miner var. Ben Windows'a tıklayalım. Windows için miner'ımızı indirelim. RAR dosyası ile iniyor. Evet, çalıştıralım. Evet, iki dosya geldi. Bunları desktop'a çıkarayım ben. Evet, çıkardım. Danila Miner yazdım adını. Şu an miner'a sağ tıklayıp düzenleye tıklayıp kendi wallet'ımızı eklememiz gerek. Kusura bakmayın, yanlışına tıkladım. Batch dosyası diğeriymiş. Hiç fark etmedim. Evet, run'a tıklayıp buna edit'e tıklayalım. Evet, Danila Miner Exe işte Google'da da yazdığı gibi aynı burada çıkıyor ve şu anda Your Wallet kısmı, yani senin cüzdanın kısmına biz kendi kopyaladığımız cüzdan kodumuzu yine kopyalayalım. Buraya ekleyeceğiz. Evet, ekledim, kaydettim ve şimdi çalıştırma zamanı. Hayır, yine yanlışına bastım. Tamam. Başka program açılmamış. Evet, şimdi bastırdım ve çalışıyor mu onu izleyelim. Evet, diyor ki şimdi bu miner'ı kullanman için sen Telegram botuna kayıtlı olmalısın. Tamam, anladım. Şimdi telefonumuzu bir alalım elimize. Telefondan nasıl olup göstereceğim çünkü çoğunuz Telegram'ı telefondan kullanıyorsunuz. Evet, geldim Toncoin'e. Ve burada mining'e tıkladım yine. Ve şimdi pool'umu, yani Tom Wales pool'u seçeceğim. Buradaki sayfaya telefondan da gireceğim. Evet, Start Mining'e ve şimdi burada diyor ki Telegram botu. Şimdi tıkladım Telegram botuna. Start'a tıklayalım aşağıda. Diyor ki bu bot sana miner'ını kurman için yardımcı olacak. Evet, Start diye bastı kelimeye dokundum. Şurada menü var. Bu menüde şimdi Change Your Wallet'a tıklamamız gerek. Yani bizim cüzdan kodumuzu buraya girmemiz gerek. Evet, ekledim.
Yine tıklayalım. Change your wallet. Evet, geldi şu an. Şimdi diyor ki senin wallet'ını bana gönder ve sonra mining'e başla. Evet, paste. Gönderdim. Evet, diyor ki tebrikler, şu an miner'ı kullanabilirsin. Yani artık Toncoin madenciliği yapmak için hiçbir engelimiz kalmadı. Miner'ı tekrar kapatalım ve açalım şimdi. Run'a tıklayalım. Ve şimdi miner başlayacak mı ona bakalım. Evet, başladı. Diyor ki yani device cihaz sayısı 1. Aynen bu bilgisayarıma takılı olan sadece bir ekran kartı var. Hash rate'imiz şu an 0.73 MH. Bu da wallet'ımız. Bir de bir şey söyleyeceğim. Yani wallet, bu miner programı bize ödemeyi bu wallet'a yapacak. Sonra biz bu wallet'tan, yani bu cüzdandan Gate.io'ya ya da başka bir borsaya aktarıp orada bozdurup başka coin alabiliriz ya da orada saklayıp büyümesini bekleyebiliriz. Şimdi burada bir kısım var. Danila Miner Performance diye ekran kartlarının kaç hash rate alacağını söylüyor. Ve işte burada benim şu an ekran kartımın ayarları. Şu an bu ayarlar Ethereum için ayarlı. Ethereum'da bu ayarlarıyla 36 MH alıyorum. Kart 3060, 12 GB'lık LR V2 model ve burada diyor ki 3060 1500 hash rate alıyor. Bakalım oralara varacak mı? Şu an hash rate'imiz 670 civarında. Biraz bekleyelim. Şu an 719 oldu. 713 pardon. Burada AMD kartlar için de geçerli. Yani 3 GB'lık bir kart ile de biz Toncoin madenciliği yapabiliriz. Burada gigahertz başına bize ne kadar ödeme yapıyor? Yani bir gigahertz başına 0.48 toncoin bize ödeme yapıyor. Yani şimdi buradan bizim kartımızı hesap edebiliriz. Ne kadar toncoin yapacak günde. Evet, şimdi görüyorsunuz 3060, 3060. Evet, burada RTX 3060 1.5 GHz'lik bir kazım gücünü yapabiliyor. Yani şu an buradan hesap edebiliriz. Yani ben de şu an 751 MH'da overclock yapmamız gerek belki. Şu an 0.75.
670'e, yani en büyük 864'e çıkmış. Neyse. Şu an bize günlük şu MH ile 0.36 ton coin verecek. 850 MH'e çıkarsa ya pardon, yanlış yaptım. 0.85 çarpı 0 0.40 ton coin günde bize ödeme yapacak. Ve şu an 3.87'den hesap edersek ton coin'i şöyle oluyor. 3.87 çarpı 0.40 günde bize 1,5 dolar bırakıyor RTX 3060 kart. Yani bence çok düşük bir değer. Bazıları diyor ki toncoin madenciliği Ethereum'dan daha karlı. Şu rakamlarla imkansız yani. Bir overclock'umuzu yapalım. Core clock'u sıfıra attık. Artıyor mu bakalım. Evet, 1 GHz'e ulaştık şu an. 1013 MH'dayız şu an. 1088. Kartımız 70 derece ısıda şu an. Fanımız alto'da. Evet, burada da gösteriyorum şu an. Get Gate PKO'ya geldik. Şurada deposit kısmında Toncoin seçip kazdığımız Toncoin'leri Ton Wallet'tan, Ton cüzdanından Gate.io'ya buradan kod alarak copy deyip burada coin'imiz geldiğinde burada withdraw kısmı gelecek. Withdraw kısmına bu cüzdan kodunu ekleyince direkt olarak Gate.io borsasına gidecek. Ve şu an görüyorsunuz 1200'e çıktı bazı yerlerde. 1164. Bir yeniden bir hesap yapalım. Biraz daha overclock oynatalım. 50'ye çıkaralım core clock'u. Çünkü Ethereum'da core clock hiç lazım değil. Sıfırda kalsın Nvidia kartlar için. Öyle de çalışıyor. 1164 şu an. Biraz bekleyelim. Miner programı pek iyi çalışmıyor. Görüyorsunuz her 10 saniye gelmiyor istatistikler. Daha çok gelişmesi lazım. Başka minerlarda çıkacak. Ona da hiç şüphem yok. Belki Phoenix, belki LOL, belki NB Miner gelir. Bence NB Miner en iyisi. Team Red ile birlikte.
Evet, geldi, görüyorsunuz 1200 MH, yani 1.2 GHz şu an. Kazım gücümü RTX 3060 kartın. Tamam, şimdi yine bir hesap edelim. 1.2 GHz çarpı 0.48, 24 saat içinde bize gelecek Toncoin miktarı 0.57. Şimdi 3.86 bazından alırsak fiyatı bize günde 2.20 dolar verecek. Ha, şimdi bu 2.20 dolar iyi mi derseniz, eğer ileride bu Toncoin değerlenip 20, 30, 50 dolara çıkarsa şu an için müthiş bir yatırım olur. Görüyorsunuz Ethereum'da 2 dolar veriyor, 1.86, ama ben Ethereum'da test ettim. Whatomine sitesinden tam değerler gözükmüyor. %15, %20 daha az gözüküyor. Kendi mining yaptığımda 2,5 dolar aydan ben günde alıyorum Ethereum'da. Ama 3.87 şu an Toncoin fiyatı. Eğer Toncoin fiyatı artarsa kazım mantıklı mı? Evet, mantıklı. Ama bunları ilerideki günlerde göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.